Dostum, ben katil Melo. Herkesin işini bitireceğim. Dın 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 dın. Güç testi. Dın dın dın. Güç testi başlıyor. Ah, bu benim için çok kolay dostum. Bıçağın hepsini teker teker kırar. Kırar. Uçağım. Gel bakayım. Hop. Silahla beraber. Lan tavanı bile kırdım. Uçağım. Silahımı alma vaktim geldi. Hop. Dostum. Bu iş bende. Nasıl tutturamadım? Yemin ederim. Yeter. Ulan. Lan doğru ya. Yeter ulan. La e. Dın dın dış. Oh, bu kolaydı. İşte öyle. Dostum, bana deneme testi yapmanıza gerek yoktu. Ve bunu kesinlikle geçtim. Öyle değil mi? Bu bıçak niye burada kaldı lan? Bıçağım bana geri dön. Teşekkür. Oğlum lan. Bu ne lan? Görmediniz.
Bum. Çım. Katil melon. Bu arada Talha, oyuncu Talha abi, teşekkürler. Bunu yapmama izin verdiğin için. Hiçbir şekilde benzemiyor. Ben de benzetmemeye çalışacağım Talha abi. Aha, geliyor geliyor. Geliyor. Baba baba baba. Fıtık. Bak şurada da bir tane var. Lan. Katil. Fıtık. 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 Sıra sende. Lan. Bu bildiğin yok oldu. Ama şurada da duvara yaslanmış bir tane var. Bam bam bam. Da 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 şu. Oğlum. Bu tam benlik işkence çıkmış. Ortadan ikiye ayırdım. Bu çok iyi. Dım dım dış dım dış. Geber. Ver lan bıçağımı. Gidiş yok. Kafatası. Ben kaçar. Hop, orada durun. Aa, Allah. Yardımcım da yanımda. Şimdi ne yapacaksınız? Şöyle bir. Hop. Ver bakayım şunu. Hop. Ver bakayım şunu. Hop. Ver bakayım şunu. İşiniz bitmedi mi lan sizin? Siz hala ne dikiliyorsunuz lan? Konuşsanıza. Abi. Lan oğlum bak. Fena yaparım ha.
Konuş lan. Konuş. Abi. Bak kafana saplamamaya zorlu. Yürü git. Hadi bakalım. Başla yardımcı. Bu kadar kolaydı. Hadi görüşürüz. Oğlum öyle yürüme mi olur lan? Be be be. Be be be. Lan niye bıçak fırlattın? Katil Melon versiyon 2 yükleniyor. Versiyon 2 yükleniyor. Versiyon 2 yükleniyor. Bu kadar kolay. Gelecek gelsin dostlar. Aha, orada birisi var ve nerede? Bana silah tutuyor. Ulan sen Melonistan'ın katilisin lan. Refleksler, refleksler. Böyle bir şey olmaz. Başkanlarımızı çağıracağım. Çağırdım bile. Başkanımız gelecek Melonistan. Gelsin de göreyim onu. Evet. Biziz başkan day. Yaramaz çocuklar. Evet. Biziz. Şimdi ne yapacağım lan? Evet. Sıkalım mı sana? Askerlerimizi çağıralım mı? İşkence yapalım mı? Ne yapalım sana? <laughs> Ay. Güldürüyorsunuz çocuklar. Baba baba başkanım.
Ah, öldürmeleri niye bu kadar kolay? Bak. Oh yeah. Patronum, sadece biz ikimiz. Biz ikimiz. 6-7 kişi öldürdük. Ben 2-3, o da 5 5 6. Of, bugünlük güzel kişi öldürmüşsünüz. Hadi görüşürüz. Tamamdır patronum. Bıktım artık ben ya. Bu ne lan patron patron. Kesin ileride başımıza bela olacak. Ne dedin lan sen? Bir şey yok ya, çok güzel patronsunuz dedim. Patron, bir kişi öldürebildim. Sen bir kişi. O zaman bir kişi şimdi al. Bana bir şey olmaz. Bunu her zaman düşünüyorum. Efendim ben 7-8 kişi öldürdüm. Güzel. Geç. Tamamdır efendim. Siz ise ölün lan ölün. Oh, oh, oh. Arkadaşlar bu arada Katil Melon'un baş kötü karakteri, yani serinin baş kötüsü Katil Patron. Biliyorsun, öğrendiniz artık Katil Patron. Bu başımıza bela olacak ilerleyen zamanlarda. Bu arada Talha abi, bunu ben seninkinden almadım. Benimki azıcık daha farklı, özellikleri farklı. Ben yani seninkinden çaldım demeyelim ama aldım da demeyelim. Ben bunu kendim düşünerek yaptım Talha abi. Lütfen kızma. Kızarsan da seriden çıkartırım. Başka bir katil patronu yaparım.
Oğlum siz hala gitmediniz mi?